İlk bölümü iki bin yedi yılında yayınlanan Bez Bebek dizisinde Yağmur karakterine hayat veren genç oyuncu Asena Keskinci son haliyle şaşırttı. Yayın hayatı üç yıl süren dizide merhametli ve içten tavırlarıyla bilhassa çocuk izleyicilerin gönlünü çelmişti. Asena Keskinci, peki bir zamanlar ekranlardan evlerimize konuk olan çocuk yıldız şimdilerde nasıl görünüyor dersiniz? Artık yirmi yaşında olan Keskinci, geçtiğimiz gün özel bir fotoğraf çekimi gerçekleştirdi. Son olarak Masumiyet dizisinde rol alan oyuncunun fotoğraf çekiminin on saat sürdüğü belirtildi. Asena Keskinci, Ahlat Ağacı ve Aşk Tesadüfleri Sever gibi sinema filmlerinde de rol almıştı. Birçok projede yer alan Keskinci, şimdilerde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda oyunculuk öğrenimine devam ediyor. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Asena Keskinci, değişimiyle hayran bırakıyor.